Öncelikle başbakana soralım. Putin Türkiye'den özür beklemişti. Özür dileyecek misiniz acaba? NATO Genel Sekreterine de bir soru sormak istiyorum. Türkiye'nin sizce pilotun ölümüyle sonuçlanan bu olaydan sonra özür dilemesi gerekir mi? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Geçen hafta hükümeti kurduk. Rus uçağı bizim hava sahamızı ihlal ettiği zamana denk geldi. Onurlu bir ülkenin başbakanı olarak ve yeni hükümetin başbakanı olarak ki son seçimde %49'u aşkın oy aldık ki bu bir rekordur. Şunu söyleyebilirim ki hava sahamızın korunması, kara sahamızın korunması yalnızca bir hak değildir. Benim hükümetimin görevidir. Hiçbir hükümet lideri görevini yerine getirdiği için özür dilemez. Türk hava sahasının sınırının korunması ulusal bir görevdir ve ordumuz gereken görevi yerine getirmiştir hava sahasını korumak için. Eğer Rus tarafı konuşmak istiyorsa Gelecekte böyle kasıtsız olayların bir daha yaşanmasını önlemek istiyorsa biz konuşmaya hazırız. Bizden bilgi istiyorlarsa bu olayın teknik bilgilerini paylaşmaya hazırız. İlişkileri normalleştirmek, ilerletmek istiyorlarsa bu bağlamda da Rusya ile konuşmaya hazırız. Fakat hiçbir ülke bizden özür beklemesin görevimizi, işimizi yerine getirdiğimiz için. Ekonomik yaptırımlara ilişkin haberleri takip ettim. Rusya tarafından alınan önemlere ilişkin haberleri takip ettim. Şunu söylemek istiyorum. Geçmişte ekonomik yaptırımlara karşı olduk. Son krizde Türkiye... Bugün olduğu gibi bir pozisyon takındı. Şimdi Rusya'nın e, tavrının yani kendisi yaptırımlara maruz kaldıktan sonra aynı yaptırımları Türkiye'ye uygulaması e, çelişen bir durumdur. Ekonomik ilişkiler karşılıklı çıkar esasına dayanır. Biz sükunet içerisinde davranacağız, tansiyonu artırmayacağız. Rus halkı tarafından olumsuz görülebilecek bir davranış içerisinde bulunmayacağız. Rus halkı Türk halkına dosttur. Antalya çoğu için ikinci bir ev gibidir adeta. Rus dostlarımızın Antalya'ya, Türkiye'ye gelmesini beklemekteyiz turist olarak. Türkiye Rus turistler için bir evdir adeta. Ekonomik ilişkilerimiz açısından da Türkiye'nin bu eylemleri yeniden düşünmesi gerekmektedir. E, iki And ülkenin de çıkarını e, ilişkin hareket etmesi gerekmektedir. E bir kez daha şunun altını çizmek istiyorum. Konuşmaya hazırız, gelecek ilişkilerimizi tartışmaya hazırız. E, fakat biz görevimizi yerine getirdik ve hava sahamızı koruduk. Is an issue of Bu bizim hava sahamızdır, security, bizim sınırımızdır, ulusal güvenliğimiz söz konusudur. Aynı zamanda bir onur meselesidir. Pek çok NATO müttefiki ve NATO tansiyonun yükselmesine ilişkin olarak kaygılarını ifade etti. Yani uh, uh, saw, Rusya, Suriye'ye dahil uh, olduktan uh, sonra uh, geçen hafta yaşadığımız uh, şey uh, Türk uh, hava sahasının uh, ilk kez ihlali değildi Rus uçakları tarafından. Daha uh, önce uh, de ifade uh, ettiğim uh, gibi uh, Türkiye'den edindiğimiz bilgi, uh, ittifakın uh, diğer uh, üyelerinden uh, aldığımız uh, bilgiyle uh, uyumludur, örtüşmektedir. Şimdi burada önemli olan şey tansiyonun, gerilimin düşürülmesidir. Ee, bu bağlamda Ankara ve Moskova arasındaki teması memnuniyetle karşılıyoruz. Türkiye'nin hava sahasını koruma hakkı vardır, egemenliğini, toprak bütünlüğünü koruma hakkı vardır. Ve biz yarın Dışişleri Bakanları toplantısında da bu konuyu ele alacağız ve nasıl farklı mekanizmalar geliştirebiliriz, tansiyonu nasıl düşürebiliriz, riskleri nasıl azaltabiliriz, benzer olayların yaşanmasını nasıl engelleyebiliriz, tüm bunları yarın ele alacağız. Eğer böyle olaylar tekrarlanırsa kontrolden çıkmasını da engellemeye çalışacağız. Dolayısıyla odak noktamızda tansiyonun düşürülmesi var. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.